Evet, Karin İnşaat Kuşadası Soğucak'ta yapacak olduğumuz bu villanın zemin betonu, yani karo betonunu atıyoruz. Yarına itibaren de inşallah tüm temel işlemlerimizi, demirlerimizi bağlarken yine bu görüntülerimizi, videomuzu çekip tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza ve milletimizle paylaşacağız. Bizim güvenilir olduğumuz, işimizi güzel yapmamızın en büyük sebeplerinden birisi yıllardır bu tecrübe sahibi olduğumuzda. Karin İnşaat hem Bodrum, hem Kuşadası, hem Didim'de inşaatlarımızı hep yaptık, yapıyoruz. Bizden ev alan kişiler de bu memnuniyetini dile getiriyor. İnşallah her şeyin en güzelini, en sağlamını, en keyiflisini yapmak için mücadele edeceğiz. Sizlerin mutluluğunuz bizim daha çok mutlu olmamızı sağlıyor. Tüm dostlarımıza ve Yüce Türk milletine sevgiler, saygılar, selamlar.